Dur abi, tamam tamam tamam. Tamam. Bir adım öne atsın.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Gani gani rahmet eyle ya Rabbel alemin. Geride bıraktıklarına sabırlar ihsan eyle ya Rabbel alemin.
En büyük zararı Kürt vatandaşlarımıza veriyor. Kürt kardeşlerimize veriyor. Yaşayarak görüyorsunuz. Ama şundan emin olmanızı istiyorum. Bu işi Allah'ın izniyle hep beraber bir olacağız, beraber olacağız ve bunları bu topraklardan kovacağız kardeşler. Ahdettik. Bizi birbirimize düşürmeye çalışan, dışarıdan yönetilen bu hainleri asla ve asla bu millet affetmiyor. Yaptığınız şey buraya hizmetin gelmesini geciktirmek, buraların kalkınmasını geciktirmek, burada bu toprakları bekleyen fedakar insanların geleceğini karartmak. Asla buna izin vermeyeceğiz. Bugün bunun için buradayız. Komutanlarımızla, valimizle, bütün devletin yöneticileriyle, güvenlik güçleriyle buradayız. Sizinle dayanışma için buradayız. Acınızı paylaşmak için buradayız. Terör örgütüne biz buradayız diyoruz. Asker kılığını girmiş alçaklar nasıl dersini aldıysa inşallah bu bölücü terör örgütü de aynı şekilde gereken cevabı alacak, dersini alacak. Beraber olacağız. Bir olacağız, iri olacağız, birlikte Türkiye olacağız. Terör örgütleri, ne gücünüz varsa ortaya koyun. Türkiye Cumhuriyeti 79 milyon dimdik karşınızdadır.
Bu çıkmaz sokaktan vazgeçtik. Gençlerimizi zehirlemekten vazgeçtik. Şehitlerimizin kanından rengini alan ay yıldızlı bayrağımız şanla dalgalanacak. Ağrı Dağı'nın zirvesinde dalgalanacak. Tendürek Dağı'nın zirvesinde dalgalanacak. Her köşesinde, her noktasında vatandaşımız rahatça yaşayacak.
Ben şehit kızıyım.
Şehit kızı ağlamaz. Tamam mı? Ağlamaz. Ağlamaz. Çok ihtiyaçları var. Önce Vali Bey'e talimat verdim. Hemen köy içinin bütün yollarını yapacak. Hemen başlıyor. Hemen başlıyor.
قتلوا في سبيل الله أمواتا. فرحين بما يستبشرون
Asla ve asla düşmanları sevindirmeyeceğiz. Dimdik duracağız. Dayanışma içinde, kardeşlik içinde birlik ve beraberliğimizi koruyarak aşamayacağımız hiçbir engel yok. Yarın bugünden daha güzel olacak. Hiç merak etmeyin.
Sen gel olasın. Oğlum. Hani oğlum şey olmuş.
Sağ olun. Sağ olun. O ne mutlu size, şehit evladısınız. Allah şefaatine bize de nail
Yenge yol verin geçsin bayan.
Cihan Hanım, hemen seni Vali Bey aldıracak. Tedavin hastanede devam etsin. Tamam mı? İnşallah her şey daha iyi olacak.
İnşallah.
أموات بشيء من الخوف والجوع ونقص من
Şehit edilen kardeşlerimizin ruhlarına da hediye eyle sen ulaştır ya Rabbel Alemin.
Asla ve asla teröre, bölücülere prim vermediniz. Allah sizden razı olsun. Bundan sonra da prim vermeyin. Kaça gideceksin sen?
5.
Sen?
6.
İyi hadi bakalım. Onların acısı bizim acımız. Sizin acınız bizim acımız. İnşallah bu alçakların yaptıkları yanlarına kalmayacak. Ruhları şad olsun. Hadi Allah'a emanet olun.